Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte iki bin yirmi yılı bilançosunu açıklayan ESENBOĞA Elektrik firmasına bakacağız. Borsada Esen koduyla geçmektedir. Arkadaşlar ESENBOĞA Elektrik firmasının e, analizine başlamadan önce şu an kanalımızda yetmişin üzerinde firmanın e, temel ve teknik analizleri iki bin yirmi yılı bilançoları dahil edilerek yapıldı. Yukarıya koyuyorum, izleyin, fırsatları kaçırmayın. Aynı zamanda borsada yatırım yapan fonların hangi hisselere yöneldiğini fon fon tek tek izlemek istiyorsanız yukarıya koyuyorum, onları da izleyebilirsiniz. Ve son olarak bence de en önemlisi borsada yatırım yapan en başarılı on tane fonun bütün halde tek bir videoda görmek istiyorsanız da yukarıya koyuyorum. Büyük balığı takip edin, güzel datalar yakalayacaksınız. ESENBOĞA Elektrik Esen'e baktığımız vakit yüzdesel olarak arkadaşlar geçen sene üç yüz kırk sekizden aktif büyümesi bu sene yüz kırk dokuza gelmiş. Güzel. E, net kar büyümesi geçen sene altı bin sekiz yüzlerden bu sene yüzde yirmi dörde gelmiş. Öz sermaye büyümesi yüzde dört yüz yetmiş yediden yüzde iki yüz yirmi dörde gelmiş. Güzel. Esas faaliyet kar marjı yıllık bazda dokuzdan yüzde yani yüzde dokuzdan yüzde kırk dörde çıkmış. Gayet güzel. Net kar marjı yüzde iki yüz yetmiş üçten yüzde elli altıya. Aktif karlılık yüzde yirmi birden yüzde dokuz nokta dörde. Brüt esas faaliyet kar marjı yüzde on ikiden yüzde kırk altıya. Öz sermaye karlılığı yüzde altmış birden yüzde yirmi bire. Yani geçen sene iki bin on dokuz yılı tamamlandığında ESENBOĞA Elektrik yüzde altmış bir büyümüşken bu sene de yüzde yirmi bir büyümüş. Yani büyümenin üstüne yüzde yirmi bir daha koyabilmiş. Cari oran bir otuz dört, okey. E, likit oran bir, bu da güzel. Buradaki metriklerin ne manaya geldiğini merak eden arkadaşlarımız varsa ve eğitimini almak isteyen arkadaşlarımız varsa temel analiz eğitim setini yukarıya koydum. Tıklayın, buyurun gelin. Bir de grafik bazlı baktığımız vakit arkadaşlar Esen'e e, FAVÖK bölü satış gelirleri kırk üç nokta dokuzdan elli iki nokta beşe, esas faaliyet kar marjı dokuz nokta dörtten kırk dört nokta dörde, e, net kar, e, net kar marjı iki yüz yetmiş üçten elli altıya, öz sermaye karlılığı altmış birden yirmi bire ve de e, brüt esas faaliyet kar marjı on ikiden kırk altıya. Brüt esas faaliyet kar marjındaki artış arkadaşlar öz sermaye karlılığındaki artışın esas faaliyetlerinden geldiğini bizlere gösteriyor. Peki ESENBOĞA Elektrik ucuz mu pahalı mı? F K tarafında enerji sektörü dokuz nokta dokuz iken ESENBOĞA Elektrik otuz. Burada pahalı kaldığını, piyasa değeri defter değeri tarafında enerji sektörü iki nokta sekiz iken ESENBOĞA Elektrik dört nokta iki. Burada da pahalı kaldığını söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Söylediğim yüzdesel değişimlerin bir de rakamsal, rakamsal olarak da bakarsak net satışları geçen sene yirmi üç milyonmuş, bu sene yüz kırk üç milyon. Esas faaliyet kar zararı geçen sene iki milyonmuş, bu sene altmış dört milyon. Bayağı ciddi. Öz kaynakları yüz seksen bir milyonmuş, bu sene beş yüz doksan milyon, güzel artırmış. Arkadaşlar bizi takip etmeniz ve abone olup zili açmanız neden önemli? Buradaki firmaların Bilançolar açıklanır açıklanmaz biz bunları kanala pozitif öyle olanların özellikle seçerek kanala yüklemeye çalışıyorum. Esen'e baktığımız vakit arkadaşlar benim burada dikkatimi çeken e, borç kaynak oranı yüzde altmış üçmüş. Bu sene yüzde elli ikiye çekmiş. yüzde on bir borçluluğunu azaltmış. Bu güzel. Buradaki diğer firmalardan e, Naten gelecek, Odaş ve Pamel yüklü, bunları da ayrıca kanalda da izleyebilirsiniz. R O I C tarafına bakarsak sıfır nokta seksen altıdan dokuza gelmiş. Bu da gayet güzel. Esen arkadaşlar e, güzel bir bilanço açıklamış. Hatta süper bilanço da diyebilirim arkadaşlar. Güzel. E, hisse senedinin etkisinin e, pozitif olacağını düşünmekteyim. Teknik tarafa baktığımız vakit arkadaşlar Esen'de e, yaklaşık yirmi Aralık ve sonrasında ciddi bir yukarı yönlü harekete başlamış. on yedi liralardan maksimum kırk dörtleri görmüş. Şu anda aşağı yönlü bir düzeltme yapıyor. Şurada arkadaşlar dokuz Feb'den yukarı yönlü bir küçük bir bayrak mı var diye bir bakmak istedim. Orta vadeli bir bakmak için nedir, hedef ne olabilir diye yukarı yönlü bir bayrak aşağıya çektiğimiz zaman bir ufak bir bayrak var. Bu bayrağın hedefi de arkadaşlar kırk altı kırk yedi T L'ler yatırım tavsiyesi değildir. Bu küçük bir hedef, küçük bir bayrak. Uzun bir hedef bakarsak daha yüksek bir şeyler, rakamlar çıkacağını düşünmekteyim. Şu anda arkadaşlar bu bayrak formasyonunun gerçekleşmesi için açıkçası o otuz, otuz dokuz T L ve üzerinde kapanışlar gelmeye başladığı zaman ESENBOĞA Elektrik bayrak formasyonu yukarı yönlü başladığını anlayabilirsiniz. Destek sorarsanız arkadaşlar sizlere desteğini söyleyeyim. Ee, şu an için otuz sekiz nokta altmış ikiden kapattı, e, şeyi, e, endekste şu an için. Desteği de sorarsanız arkadaşlar en önemli desteklerden birisi şu an aşağıda bulunan otuz dört T L, çok ciddi ana bir destek. Şuradaki otuz dört T L normalde beş günlük ortalamayı kullanıyormuş fakat beş günlük ortalama şu an direnç haline gelmiş. kırk T L birinci direnci, ikinci direnci de kırk sekiz T L arkadaşlar. Ne zaman ki şu B B'nin üstüne çıkmış satış yemiş. Bakın buralarda yine çıkarsa kırk sekiz T L üstüne oralarda bir satış yer, bilginiz olsun. Desteğini de sizlere söyledim. Ana destek bir otuz dört. En önemli, önemli destek, yani borsa çökse bitse şu olsa bu olsa yirmi beş T L'nin altına da çok inmez. Buralarda ciddi alımlar yer bu kağıt, bilginiz olsun. Momentum tarafı çok çok güçsüzleşmiş artık, pozitiflik. Hafif bir negatife dönecek gibi duruyor. Yarın e, ESENBOĞA Elektriği izlemek lazım. Borsa İstanbul endeksine göre de izlemeyi unutmayın. Sonuç olarak arkadaşlar temel analiz tarafında süper bir bilanço açıklamış. Pozitif bir etki bekliyorum. Orta vadede teknik analiz tarafında da orta vadede yukarı yönlü hareketler geleceğini düşünmekteyim. Kısa vadede hafif negatiflikler yapabilir. Destek ve dirençleri söyledim. Ona göre takip edersiniz arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.